Kimimiz için dondurma çocukluğumuzun tadıdır. Sıcak bir yaz gününde serinleten, mutlu eden bir lezzettir. Peki bu keyfi tüm dünya ile paylaşmak istemez misiniz? Dondurma üretimi sadece bir iş değil, aynı zamanda insanları mutluluk dağıtmanın bir yoludur. Ben çocukluğumdan beri dondurmayı aşığım. Bu tutkum beni dondurma üretimi sektöründe yöneltti. Şimdi sizlere bu heyecan verici yolculuğu paylaşmak istiyorum. Dondurma tüketimi dünya genelinde hızla artıyor. Özellikle sağlıklı yaşam trendi ile birlikte doğal ve organik içerikli dondurma çeşitleri olan talep hızla artıyor. Bu da dondurma üretim sektöründe geleceği için oldukça parlak bir tablo çizmekte. Dondurma üretimi yüksek kâr marjı olan bir sektördür. Üstelik mevsimliklerden bağımsız olarak yıl boyunca talep gören bir üründür. Doğru pazarlama stratejisiyle kısa sürede yatırımınızı geri alabilirsiniz. Pazar araştırmalarına göre dondurma sektörün önümüzdeki 5 yıl içerisinde %40 oranında büyüyeceği, bu da yatırımınızın güvence altında olduğunun anlamına gelir. Ben bu sektörde uzun yıllardır deneyimli bir profesyonelim. Dondurma üretimiyle ilgili tüm detayları biliyor ve sizinle en doğru bilgileri paylaşacağım. Siz de bu büyüyen pastadan pay almak istiyorsanız doğru adrestesiniz. Dondurma üretimi hem karlı hem de keyifli bir yatırımdır. Haydi birlikte bu lezzetli maceraya atılalım.
Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bize destek olmayı, yorum yazmayı unutmayalım lütfen. Teşekkür.